Evet ben oynadım. Peki bir <laughs> lan caz yapma alamayım mıyım rica etsem? Lan caz yapma sikerim belanı he. <laughs> Peki mesela söylemeyi sevdiğiniz başka bir repliniz var mı Kuzey abi? Dolu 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 dolu. Başka? Neyin konuşmasına geldin lan lan? lan neyin anlaşmasına geldin lan? Cibile et saç namus adam. Ha? Şey yapar mısın? Ulan geldin? ayıp değil mi lan? Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ee... <laughs> ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp mı lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz? Güzel güzel güzel. Böyle çok iyi yaptığım var mı bir tane. Hani aynısı diyeceğiz. Ananı sikin bu o falan. Geri baslan mesela. Ya onun için şimdi karşıdan bir cevap gelmesi gerekiyor. Vay Ama... Sena Sena. 123. abonesini Kuzey Tekinoğlu'na yaptı. Eyvallah. Eyvallah. Ha. Te teşekkür etmek ister misin Sena'ya? Sana abonelik hediye etti Kuzey abi. Senacığım çok teşekkür ederim. Eyvallah. Gidiyoruz. Eyvallah. Bir şey alabilir miyim peki? Dips ta falan var diye bir tane. Gücü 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 dance. Sabahlara kadar falan gü... yapıyor evet evet. Duk. O gücü cugü... gücü <laughs> gücü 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 dance. Emre Aras burada mı ya? Emre Aras burada mı ya? Arayayım mı? Emre. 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 Dur rahatsız rastlı geliyor galiba. Geliyor mu? Şey kurabiye var simit var yapsana. Step back Hayırlı yap kanka bize şey ya. <laughs> Sen neye baktın? <laughs> lan neye bakıyorsun? Kurabiye var simit var neye bakıyorsun? Gibisin lan. Şeyi var mesela. Ne var? Niye maç çöp annen annem? Hayır niye maç çöp ettim? Oğlunun işini ayarladık işte. Adamlar mideleri lüptük lüp, lüp indirirken Z good a bak good şlap Emre çete, çette çete yazıyor. Çette mi? Emre gelmen lazım kanka Kuzey Tekinoğlu yayını bastı amına koyayım. Ferhat abimizin mektubunu okuduğumuz için utanmıyor mu diyor bize kanka gelmen lazım. Oğlum Hürrem Emre, var değil de? Hürrem var bir de kanka bizim bizim şeylerde. O nerede bilmiyorum. Hürrem, Hürrem kayboldu ya. Gel kanka. Ah. Gözükmüyor. <laughs> o da bizim ekipten. O da mı? Nasıl? Bizde de mi Hürrem var? Evet. Şurayı diyorsunuz galiba. Yani. Aynen. Aa bak bak. Aa evet Büşra Büşra evet. evet. Aynen bizim, bizim, bizim ekipte o. Bu YP tanıyor musun? Alo. Aleyküm selam aleyküm selam. Nasılsın iyisin? Merhaba. Merhaba. Toplantı yapacak. Şimdi ne toplantısı yapacaksın? Ben ne? çıkar mısın şovun bittiyse dışarıya? Ne önemli şovu? Önemli bir şey konuşacağız. Çıkar mısın dışarıya şovun bittikçe? Oğlum ben boş işler müdürüyüm. Varsa yapılacak bir şey ben hallederim. Ben bilmiyorum ki. Kral. Olay olay olay. <laughs> Sinan Er grubunun borsaya çıkacağı <laughs> şu günlerde. <laughs> Dünya <Cönlü> yatırım şirketi <laughs> SNC ile görüşmesi <laughs> akıllarda Kral soru işareti bıraktı. Az, az sonra. <gülüyor> <gülüyor> Tamam. Allah'ını söyle seni. Bunların suratlarına bakar mısın? Hıh. İstediğin replik var mı? Dur yapalım. Eee, ben aa aa diyeceğim. Sen Simay Simay'ın evini toplamaya gidiyorsun tamam mı? Evden eşyalar alması. Ben de alt taraftan o kadınım, tamam mı? Aa aa diyeceğim. Sen de o şeyin dağı mı geleceksin, tamam mı? Biliyor mu? Biliyor, biliyor. Aa aa. Ne aa aa. Bakın. Buraya yazıyorum. <laughs> bir daha Sima Canaş buraya gelmeyecek lan. Bekle o zaman şunu yapalım hadi. Şaka yapıyorlar abi. Yapmayacaklar, Yapmayacaklar lan. lan. Yapmayacaklar. Benim... Bir daha kimse bu çocuğa bir fiske bile vurmayacak. Benim Beni için önemli değil abi. Benim için önemli. Benim için önemli lan. Benim, Benim, Benim için önemli. Orayı delireceksin kanka. Orayı delirmen lazım. Orada delir var. Kanka bir şey duymak istiyorum Dur ya. Dakika. Hayırdır delir ne ya? Ben, ben diyeceğim ki... <laughs> Eee dur hangi sahneyi yapalım delireceğim bir saniye şey ne konuşacaksın benle ben barışım evdeyim tamam mı sen geliyorsun bana, bana kaporu bıraktın ya. O mu? Bana Kapur. vur ki bana evet. bir beni gaza getir. Aynen, evet, bana evet. vur bir gaza getir tarafını yapalım ezbere biliyor musun bu arada ben ezbere biliyorum. biliyorum. Tamam. Biliyorum biliyorum. Eee yapalım o zaman. <laughs> sen sen ne konuşacağız ya hayırdır? Nasıl girdin içeriye sen öncelikle onu bir söyle. Nereden içeri nasıl girdim? Ee, oğlum şeye giriyorsun ya işte bir, yalıya giriyorsun ya nasıl girdin bir kere içeri? Ne konuşacağız yani? Bacadan girdim. Oğlum ya öyle değil işte orası ya. Bak. Ha bir yapalım diyorsun tamam yapalım evet. sıkıntı yok. Aleyküm selam aleyküm Aleykümselam. Şey, şey, aleykümselam. Ha, şeyi yapalım. Dur, gel gel bakayım şey, sen otur. Geri bas şöyle. lan. lan oğlum geri bas lan. Şeyi yapalım seninle dur. Bu e, şeyi baba Sami ile e, Ferhat'ı aynı yerde görüyor ya. Pamile Ferhat'ı aynı yerde görüyor. İşte ben de o o canını kurtardı senin falan diyorum. Sen de şey diyeceksin işte oradan sonra. Bu benim sonra hayatımı bitiren adam. Ama işte o acıyı verebilir misin bana? Bu herif benim hayatımı mahveden adam falan yapabilir misin böyle? Yaparım. Kanka bilmiyorum yapabilir misin? Deneyelim hadi gel. Biz bir saniye. Ototünum gitti. Evet kanka. <laughs> Vay, burada, bin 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 bu arada orada 1000 defa Enes Batur da burada. Enes Batur da mı burada? Geldim geldim. <laughs> Selam. Alo. Alo geldim. Kuzey. Tamam konuşuyoruz. Oğlum bu herif senin hatını kurtardı. Nereden kardeşin oluyor bu senin yavşak? Kuzey. Ya Takas yapıyorum <laughs> Senin burada olman lazım bak. Seni ciddi söylüyorum burada olman lazım. Ben seninle çekerim birkaç tane sahne. Bildiğin TikTok çekerim. TikTok mu? Evet canım bunu bunu TikTok çekerim. Sen, Vales, sen da, kriye kriye ama. Vales kim? Vales ne yapıyor? Bu Enes Batur'un arkadaşı var ya bir milyon defa Enes Batur diyen. Yani. Evet. Kim o? O. Vales. Benim, benim ne? Kim self mi? Hayır benim. <gülüyor> <gülüyor> ha? Anlamasın o zaman akayım. Çocuğun ne olduğunu bile bilirsin. Murat abi ne yapıyorsun? <laughs> sen ne yapıyorsun? İyi abi. Öncelikle ben, İlilmez İlilmez ben, de ben de bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz bir ortamda nasıl oldu bu iş bir anda? Dur dur. Murat abi girişini yapsın. Yap abi. Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bok gibi boyunla da beraberim. Evet. Bir dakika bakacağım. Abi o zaman. Bir daha yapar mısın? Çok iyi. Lan bok göndermiş adam. <laughs> Ananı sikeyim harbi Murat lan. İnanılmaz amına koyayım. Kanka bir harbi giriş yapsana. Ben duyamadım. Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bok gibi boyunla oyunla da daha beraberim. Evet. Bugün bu anasını siktiğimin bilgisayarıyla çıldırım mı Warcraft 3 yani oynamaya çalışacağım. Öyle bayağı bayağı Murat be, be, bir oyun ama. İnanın Ben bir, bir kere geldi. Bir kere geldi bayram ziyaretine. Bu Murat abi dediler bana. Dedim ki Murat böyle konuşmaz da amına koyayım. Öyle yakaladım yani. Anladım. Başka başka şekilde yakalayamadım kanka, çocuğu. Kanka kim geldi? E, Selamünaleyküm. Bir saniye versene. 20 saniye sonra vereceğim. Alo Allah yeni Allah gelen Allah. arkadaşımız. Niki'ni söylemeyeceğim senin. Merhaba. Merhaba. Ee, şöyle ufak bir hikaye girişi yapar mısın? Şu, şu cümleyi kurmanı istiyorum. sen. Allah Peygamber. Gerçekten şu cümleyi kur. Çok istiyorum. Adamı <laughs> işte. Aynen. Emre yavaşça Emre yavaşça yaklaşarak Mustafa'yı yayın odasında masaya doğru domalttı. Der misin? Ne oluyor ya? <laughs> Emre yavaşça Mustafa'yı yayın odasındaki Dolaba dayadı. Böyle yok, mi? Yok masaya <laughs> domalttı. masaya domalttı. Tamam gerisini sen getir işte. Hay, hikaye ben mi uyduruyorum evet, o sen zaman? Sen uydur hikaye uydur. Ben Kanka Mustafa ben bir şey istiyorum ya. Ben hiçbir şey duymuyorum oğlum bu nasıl ben... bir iş? Şey. Ben burada mal gibi kaldım amına. Mustafa'yı domalttı evet. Mustafa abi o bir şey sıkıntı yok. Kanka tamam söyle. Ben söyleyeyim. ne dersem okey olur. Okey sıkıntı yok evet. Ya o okey o zaman. Heh, domalttım. Ve... Olmayan saçlarından tutup çekti. <laughs> Yavaşça boynunu dolayarak... Kanka bir şey alır mısın? Adam açmış 3 <laughs> taşak, lütfen. Üç ben bunu istiyorum. 3 <laughs> ee, taşak mı istiyorsun zaten? Evet abi? evet 3 taşak, direkt onu istiyorum. Fon müziği vereyim mi? Evet. <laughs> e, fon <laughs> bot... <gülüyor> eğer bot varsa burada e, çok tatlı olabilir ya. <laughs> Samanyolu fon müziği değil mi? Aynen aynen aynen. <laughs> Veriyorum bir saniye hemen. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Siz teşkilat mısınız amına koyayım? Evet. Evet. Yani. discordumuz var. Bir discordumuz evet. var. Mesela o discord'da birinin taklidini yapabilirsen mi girebiliyorsun? Yok, yok. Hayır. herkes... Verdim, verdim. Duyuyor musun kanka kim konuşuyor? Ses gelmiyor şu an bana ama. Dur, sesini aç. Ya en baştan yapabilir miyiz şimdi pek etkili olmaz da siz Ahmet. Kanka sunucuda Aa, sağır. sağırlaştırı açamıyorum. Amına kodum Aç Discord zaten. benim. Açma zaten şey o ya. Sıkıntı çok ben, onun. Ben de ses tamamen kapalıymış da e, biraz ilerledi onu bir replay yapabilir miyiz? Kanka. <laughs> Yeni de linki skip yap kanka. Murat tamam. abi evet evet. Murat abi birebir yapıyor amına Batman yapsın lütfen. Geliyor. Kanka niye çalışmadı ya? Kanka siktir et ne olur yap artık. Boş ver müzik olmasın. Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşa varmış. Geldi geldi. Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşa varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Ve bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler. O çıkmış kabul etmemiş. Bir kere daha çekmişler. Yine o çıkmış. Bunu böyle dört beş defa tekrarlamışlar. Sonunda adam. Bir soru soracağım. Eğer bilirseniz atlarım. Demiş. Karşımdaki adam da benim taşaklarımın toplamı kaçtır Topra diye bu, sormuş. Kanka açılmıyor amına kodum botunu sesi. Uçaktakiler. Gerek dört, dört demişler. Bir tane payinterk. Özür dilerim kanka. Çok özür dilerim kanka. Kanka sağ klik <laughs> yapıp sunucuya sağırlaştır. Açıyorum geri kapanıyor. Yok yok abi öyle bir şey değil. Bak şimdi botu, botura, bota sağ klik yap. sunucuda da sarlaştır değil. Kullanıcı ses seviyesi var. Onu arttır. Okey tamam. <laughs> ya. tamam oldu kanka devam et. Adam yanlış bildiğiniz yere çıkarmış tek taşak. Kaç tek adam çıkarmış? Üç taşak. <laughs> İnanılmaz kanka. Bunu nasıl fark ettin amına koyayım? Bir sabah kalktım ve Paint Terk olmak mı istedin? Ne yaptın? Yok kanka ben şiir söylüyorum normalde, ee, şiir söylerken bizim bir arkadaşım var, dedi ki sesim Paynterk'e benziyor, dedim o ne okuyayım izledik izlerken ben bayağı gülmeye başladım, dedim ben bunu yapacağım. Gerçekten mi? Harbi ben olmuş. Bilmiyorum. Vales olmuş. benziyor mu peki? Vales, Vales bayağı benziyor. Vales ne yapıyorsun bu arada. Aynısı aynısı. Bir konuşsana kanka biraz. <laughs> Selam arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. <laughs> Karabiberi diyor. Karabiberi diyor. Karabiberi devam edeceğim evet. Allah'ım ya Ee, <laughs> bu arada, bu arada, arada bir videosu selam vermiştim. Abbas'ın var. selamı var hepinize. Abbas yani, yapmasın. Müsait değil yayına katılamıyor. Evet. E, kim o? Abbas, Abbas Yaman. Yaman. Abbas'ın fake'i o da. Ha, Abbas'ın fake'i inanın bak. <laughs> Kanka değişik bir tarikatsınız bu arada ya. Bir de bizim arkadaş var Lars. O da o da fake. Burada zaten. Kimin fake'i o? O da Lars diye bir YouTuber var. Bizde ha, şey e, Elvint var. En başarılı en başarılarımızdan bir tanesi Elvint. En başarılılarımızdan birisi. Böyle <laughs> bir evet. renk adamlar var, var bizde. Renk sisteminiz mi var kanka? Evet. <laughs> bizde birkaç tane butijin var mesela. Birkaç tane. Birkaç tane butijin. Memre <laughs> yıldız yok mu lan bir tane? Yok. Mu Bu bir yıldız Bu Abi yıldızı. sen ben sen sen bir, sen, sen bir dakika dur sen teksin. Sana senin için çıkmaz. Eyvallah, eyvallah. Şey eyvallah baba sağ olasın sağ, olasın. sağ olasın. Kanka yani ben ben benim kimi nasıl olacak bilmiyorum mesela. Gerçi olur Emre yapardı amına koyayım. Sesi benzetseydi Emre benim aynısını yapardı. Efe de yapardı yani. Biraz şeyle alakalı herhalde takılmakla alakalı. Bu arada belki X 5 lira atmış. Toplam taşak sayısı gene 4 kanka. Ben yumurtalık kanseri olduğumdan 10 kişi anlatmıştı bana bu şey demiş. Eyvallah kanka. <laughs> Vay be. Step back lan. Step back lan. Geri ver <laughs> sen. Hayırdır yarram ne öyle aylana yani? Bir yapsana. Hayırdır. Ki. Ne yerde ne aylana konuşuyorsun yarram? Olmaz <laughs> kanka. Şey var mı? Bir tane e, dizide trafikte seni o camdan alırım falan yapıyor ya. O, o var çarpışma ama. ya bu kuzey Abi, miydi? bizde... O, o yok, bu kanka? <laughs> kanka. O ya. Onu daha yüklemedim ya. Onu yüklememiş oğlum çocuk. Karışık almamış ki sadece kuzey güney o almış kanka. <laughs> Kıvanç extended peki almamış kanka o. Sadece şey -Güneyi. salı günü upgrade'le yüklenecek o. Upgrade'le yüklenecek. Kerimcan Durmaz mı varmış? Hayır. Ha. Bir şey. Youtube ne atıyorsun lan Gargo? Bizde bir Miafis vardı ama onu yaşıyor mu bilmiyorum ya. Bir şey söyleyeceğim. Ee, bakacağım gargo buna. Şey, Gözde'ye benzeyen kız, o sesi benzeyen kız galiba cidden çok benziyor. E, evet, onu izledin, değil mi? Ben öyle bir o video izlemiştim çünkü. Abi, e, bir tane erkek var, bir de kız var. Ne var? Yani Gözde'nin, Gözde'nin erkek yapıyor. Gözde'nin fake'ini erkek mi yapıyor? <laughs> Aynen abi. Var <laughs> mı? <mu>? o <laughs> Ya. O yok ya. Biraz geç, geç bir, bir saatte açtık, fark ettik bu yayını. Bu arada Alvin geliyor galiba abi, çağırdım. Aa, aynen, Alvin, Alvin geliyor. geliyor. Aynen, Bir çağ, yazayım ona bir dakika. Ananı sikeyim inanılmaz. Gözler Alvin da Haber yollayalım mı? <laughs> Lan, Lan yine ne oluyor? Ben anlamadım. Bir anda kendimi taklitçilerin arasında buldum. <laughs> abi, abi şöyle yani, yani ya, şöyle bir şey var. Belki de taklitçi değiliz, gerçeğiz. Yani bilemezsin. <laughs> ben gidelim. gerçekten bilemem bu arada. Ben direk aynıyım zaten. Benim Mustafa gibi. ben bir şey merak ediyorum. Evet. Kendi aralarında da RP yaparak mı konuşuyorlar yoksa? Onu kendilerine soruyorlar ama onlara sorsana. E, bu arada hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Ben bizzat gerçeğim yani. <gülüyor> <gülüyor> ya da çektim, bizzat ee, kendisi arada... ama Klansta tutuda değil. Direkt Kuzey Gün, şey, şey Tekin gerçeği. Şey şey söyledi sen Yalgaç 4'te magazinciler burada. Altta Elvo var da sohbetten. Alttaki Elvo da bizim elvint Aldık. Selam Hadi Sesin gidiyor Oo. ama Oo. kanka Telefondan gelmiş Ben telefondan girdim ya sesin hızlı sesi gelebiliyor <laughs> Kanka gerçekten benziyor inanılmaz sikeceğim kafama vuracağım şimdi ha <laughs> Gerçekten kafamı patlatacağım. benziyor Murat kanka, abi falan aynı dün, kanka Dün kafana vurdun ölüyordun Kanka Yapma gerçekten dün kafama vurdum çok kötü ağrıdı biliyor musun? Çok kötüydü <laughs> Baktım, kanka Baktım hani Nevrin döndü falan böyle sağa sola bakıyorsun. Evet kanka, çok falan kötüydü. atamıyordum bir baktım. iki dakika boyunca bir afalladın oyunda. Kanka Elvin... o neye sinirlendim hatırlamıyorum ama bir şey çok sinirlenmiştim. Elvin kekoslu var mı? Var da <laughs> Elvin. Kanka chat diyor. şey gelmiş donet gelmiş bir tane okusana ya. Oğlum ben görmedim donetini bulayım. Atsınlar okuyalım. <laughs> 60 lira sen görmemişsin. Allah çatlı yoksa Oğlum bu saatte harbi diyorum be abi. Çarlım yok. <laughs> Neyse arkadaşlar ben Minecraft oynayacağım. Hadi görüşürüz. <laughs> görüşürüz Valis kardeşim. Dikkat et. İnanılmaz <laughs> kanka. Ve kardeşler. Kardeşler ne yaparsınız? Aa Kıbrıs'ta Taner. geldi. Taner Taner. Taner Reis, Yasin, Ben Joker'im. Ben Joker değilsem tüm diyelim beni siksin. <laughs> kanka biraz daha kendini vermen lazım bu arada Göktuğ. Göktuğ biraz ve, daha kendini vermen lazım. Ve... Be veya bir e, telefondayım yani ondan öyle olur. <laughs> Bu merak de var bir kere ya. Bu İnanılmaz kanka. Bu nasıl başladı oğlum? Ben Burç yorumu okuyordum en son bir baktım herkesle buluşmuş gibi hissediyorum. <laughs> kanka, e, şey de. falan şey falan isteyen olmuyor mu? Doğum günü, doğum günü rica mesajı böyle sık be, işler abi. olmuyor mu? Bizim bir ricamız olacak abi. Söyle kanka. Biz abi. bir Discord'da toplanıyoruz da böyle. Hı. Discord'da da insan toplamaya çalışıyoruz daha çok twins yani çakma toplama kavramını. Bir <laughs> kere şeyde atlayacaksınız var mı? Kanka yakala şey yap doğru atsın kanka. Atıyorum ben. Atıyorum. Teşkilat. Arkadaşlar teşkilat e, ne durumda Ses sanatçıları teşkilatı. Eğer yani... siz de bu ses teşkilatına katılmak isterseniz buyurun. <laughs> Sizden ne <laughs> diyeceksiniz <da birim, kanka. gülüyor> Gerçekten Siz bir kişi Ben kendi sesimi taklit edip oraya katılabilir miyim? Ya, ya <laughs> salak salak konuşma kıracağım şimdi kamerayı ya. Kırıcılık alabilirsin. Ya. Eyvallah bir hoş geldin Yücel'im. Ha? Ya bir kişiye benzemelerine gerek yok katılmak için. Evet normal normal düz makaraya da gelebiliyor musunuz arkadaşlar? Safi Aynen. normal dosti makaraya Aynen. da, da gelebiliyormuşsunuz. falan var zaten. Ya, oraya gidebiliyormuşsunuz Ama yani amaçları da şey benzetmekmiş. Hani benzer dosti bulmakmış kendileri gibi. Bir, bir kanka bok yollamış alabilirim Murat son kez? Adam bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak. Kanka şeyi yapamıyor musun? Dikkat bu o mu? Evet. Bu videoda ana bacı, hala teyze ve bilim, bilimum aile derlerine dini milli ırkı derlere ve akla gelebilecek her türlü hassas değerlere fitursuzca küfür edilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız videoyu kapatın ki salak saçma yorumları yapıp benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana. Eyvallah kanka Murat. Murat dostum <laughs> size biliyorsun. Gerçekten Murat gibi ya. inanılmaz amına kıyım. Elvin de çok benziyor. Eyvallah dostlarım Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Teşekkür ederim. Abi. teşekkür ederiz. Biz paşa. teşekkür ederiz. Eyvallah. Eyvallah, Kuzey abi. Sağ <laughs> Kuzey her yerden. Eyvallah. eyvallah eyvallah. Sağ olasınız, paşalar. İyi yayınlar, Mustafa eyvallah, abi. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Sağ olsun Teşekkür ederim. Oha kimin aklına gelmiş ki bu? Nasıl yani çağıracağım? Bıtıcın gelsin diyor. Kanka ne yapayım? Çocuğu nereden bulayım? Anladın mı? Bir tane çok iyi Vıtıcın hmm. RPS yapan bir eleman vardı. Hatırlıyor musun? Evet. Yanımıza da gelmişti. Evet, evet. Peki mesela Ferit'in kendisini RP'lemesi gelip ben de mi? Ben çakmacıyım diye. Kuzey kuzey anlarız Anlarız ki rol var üstünde anlarız. Kanka göstermeyeceğim ki amına. <laughs> Millette makara sanacak. ama aslında Ferit olacak. Çık kafaya. Hem ne, ne biçim bir RP bu? Komik de değil ki amına koyayım. Niye böyle bir şey düşündüm ki? Gargo'nun attığı videoyu gömülelim. Ha evet Gargo bize bir tane video attı ona bir bakalım. Bu gece firardayım. Ki, bir şeyler attım kafana göre bakarsın abi. Ne ne yaptın kanka? Ee, video şeyine Okey bakalım bakalım